Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Diyerek hem de. Asansörde tek kalan kişi ben miyim? Ne, hepsi buradaymış. Lan!
Ömer gel bir gel.
Ne arkadaşlar, oyunun bug'ını buldum.
Gel Ömer koş.
Geleceğine bakmış mıydım? Ne geleceği belli olmuyor ki. Koca götlü. Lan! Oh, aşağıya. Esamitoyu. Arkadaşlar şu anda göz hoş. Burada bize doğru gelmişti. Lan nasıl öldüm? Arkadaşlar kardeşlerim burada can çekişiyor burada. Birileri buna can çekiştiriyor, birileri kardeşlerim. dört, üç, iki ve bir gel. Hadi be. Katron jant mı? Evet, karton cat. Lan. Hmm. Arkadaşlar biz nereye çıkacağımızı bilmiyoruz. Ne haber?
Bir de
Sepet sepet yumurta. Kardeşim burada beni yiyor. Dinlersin guluk guluk. Kardeşimi çocuk çocuk.
Arkadaşlar oyunun açacağını ben... Arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız yapamadığım için bu kadar yapabildim arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizin için bir şey çizeceğim arkadaşlar. Videoyu devam ettiremediğimiz için.
Ne yapayım? Şey, Mert dedi ki saat üçe kadar gelirse oradan alırım dedi. Kısa malzeme almaya gönderecekmiş Barkın. O sıra dedi bırakırım annelere dedi. Beş altı gibi dedi.
Arkadaşlar sizin bir şey yaptım.
Bir şey mi oldu?
Şimdi ekranı karalıyorum. Arkadaşlar bu videoyu hala istiyor musunuz? İzlemeye.